Selamlar yatırımcı dostlarım, hoş geldiniz.
Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yasal uyarımızı da vermiş olduk. Devam edelim.
Bugün iki hisse incelemesi yapacağız. E, Afyon aslında ben e, daha önce inceledim zannediyordum ama e, incelememişim. Baktım videolarıma e, incelememişiz ama e, bir de Cemaş'ı inceleyeceğiz. Cemaş'ı da e, bayağı bir süre önce incelemişiz. Şimdi şöyle Afyon'dan başlayalım arkadaşlar. Bakın şöyle Afyon'da e, bu şekilde bir grafiğim var ve e, çizimim de bu şekilde. Daha önce ben bunu inceledim zannediyordum ama e, göremedim. E, şöyle bakıldığı zaman arkadaşlar bu hisse yine e, bir yirmi iki seviyelerinden e, üçlere kadar çıkarılmış ve tekrardan bir otuz seviyesine kadar indirilmiş. Tabii ki burada e, biliyorsunuz mantığı bir önceki videolarımda izliyorsanız zaten direkt zaten e, grafiği gördüğünüz anda tamam diyorsunuz. Bu da aynısı diyorsunuz yani. Gördüğünüz gibi bir otuz sekiz inmiş ve buradan toplanarak en üst seviyeye kadar yani beş yetmiş dörtlere kadar götürülmüş bir hisse. Buradan sonrası gördüğünüz gibi güçlü bir tepe şeklinde aşağı doğru e, şelale şeklinde akıyor arkadaşlar, aşağıya iniyor ve e, yine artık e, buradan tekrardan yukarı götürülmesi gerekiyor. Şimdi şöyle baktığınız zaman arkadaşlar burada e, bir e, üçgen görüntüsü var ve üçgen görüntüsünde bir sıkışma görüntüsü de içerisinde mevcut. E, bunun yukarı e, kırılımı gerçekleşecektir tabii ki de. E, burada e, bugün olmasa bile yarın e, veyahut da diğer gün e, bir tavan görüntüsü görebilirsiniz arkadaşlar. Yani e, yüzde onluk bir e, artış görebilirsiniz burada. Tabii ki şuradaki e, desteğinin e, üzerine de çıkacaktır bu hisse diye düşünüyorum. Şöyle bakarsanız zaten e, bayağı bir aşağılara geliyor. Yine e, kaç seviyelerinde şu anda üç seksenlerde, e, belki biraz daha aşağılara gelebilir tekrardan götürülmesi için, ama zaten e, bu beş yetmiş beşlere kadar çıkarılmış ve tekrardan üçlere kadar aşağılara, hatta şuraya bakarsanız üç kırklara kadar e, aşağılara düşürülmüş ve e, şimdi buradan tekrardan neden götürülmesin? Götürülebilir tabii ki, tekrardan yukarıya gidebilir bir hisse. E, takibinizde olsun isterim. E, bugün yarın e, burada bir e, tavan görüntüsü görebilirsiniz. Onu da sizlere söyleyeyim. E, şöyle bir destek üzerine de çıkacaktır diye inanıyorum ben. E, analizim bu şekilde görüldüğü üzere. Şöyle Cemaş'a geçelim. <clears throat> Evet, Cemaş'ta da grafiğimiz yok olmuş ama şöyle bir yine gördüğünüz gibi zaten bakın arkadaşlar şuradaki düşüş zaten yani e, gösteriyor ne olduğunu. Şöyle alt, aşağıdan bir paralel alalım.
Evet, şöyle geçmişine baktığımız zaman bu hisse zaten bayağı bir tepelerden buralara kadar gelmiş. Şöyle baktığınız zaman dört altmış dokuzları görmüş ve şu anda daha da aşağılarda ve bir otuz seviyelerinde, yani güzel seviyelerde bir otuz seviyeleri <coughs> tam toplamalık seviyelerdir arkadaşlar. Zaten şöyle bakıldığı zaman da hatta şöyle bir düşen çizmek isteseydik şöyle olmaz. Şuradan alalım. Görüntü zaten hep aynı arkadaşlar. Grafik zaten görüldüğü üzere hep aynı gidiyor. Şöyle bırakalım. Evet, baktığınız zaman burada e, hatta bunu şu desteği şöyle de yapabilirdik. Bak henüz aşağısı oluşmadı varsayarsak ve burasının böyle olduğunu düşünürsek ve bunun da tekrardan bir paralelini şöyle yukarı atacak olursak. Daha deminki güncel görüntüydü arkadaşlar. Güncel bir şekilde çizimdi. Ee, şöyle çizersek ve şuradan da e, şöyle bir çubuk atarsak. Bakın yine burada bir e, destek altına iniş görüntüsü. Desteğin altına iniyor. Ve e, aşağıda zigzaglar yaparak e, işte bir takım oyunlar oynanıyor ve e, üçgen içerisinde sıkışmadan sonra hisse yukarı kırılıyor ve e, gördüğünüz gibi burada güzel bir şekilde yukarı gitti. E, birkaç yukarı gitmeden sonra zaten çoğu hissede bu şekilde bir dinlenme olur. O da, bu da desteğinin üzerine çıkacaktır. Zaten şöyle bakıldığı zaman e, yakın zamana şu da halihazırda bir e, filama görüntüsüdür arkadaşlar. E, bu da demek oluyor ki ben yukarı gidiyorum arkadaş diyor hisse bize zaten. Şöyle bakıldığı zaman burada bir e, filama görüntüsü, filama zaten yukarıyı gösteriyor. Şöyle bakıldığı zaman mis gibi filama cuk diye ortada. Şöyle şunu temizleyelim. E, görüldüğü üzere arkadaşlar burada bir filama görüntüsü var ve e, yukarı gideceğini zaten belirtiyor ve e, dest-, bu da desteğinin üzerine çıkacaktır. Diğer hisseler gibi bunun da grafiği e, diğer hisselerle aynı. Hatta şöyle bakın, hisse kırk beş kuruşlardan en tepeye baktığın zaman bir, e, bir on bir, bir on seviyelerine kadar görüyor ve tekrardan kırk dokuz kuruşa kadar geri düşüyor ve buradan yavaş yavaş toplanarak artık orta vadede e, yükseliş göstererek bu şekilde kazanç vermiş oluyor. Gördüğünüz gibi kırk beş kırk dokuz kuruşlardan iki nokta on beş kuruşlara e, çıkıyor. Bu iki nokta on beş kuruşlardan bir otuz altılara, hatta yani şöyle bakıldığı zaman bir liraya kadar bir iniş yapılıyor ve burada artık hisse toplanarak yukarı götürülmesi gerekiyor arkadaşlar ve burada da o şekilde oluyor. Toplanarak yukarı gidecek hale geliyor. Gördüğünüz gibi zaten burada da şurada da güzel bir e, tavanı var. E, burada bir tavan vermiş ve tavandan sonra artık e, çok az bir dinlenme süresi olur arkadaşlar. Hatta bu yarın bu flamayı kırıp üstüne de çıkabilir de, e, size öyle söyleyeyim. Ve e, ilerleyen zamanlarda şu desteğinin üzerine de çıkacaktır. Yani bu çok uzun sürmeyecektir. E, hisse yoluna e, girmiş ve gidiyor gibi duruyor, gözüküyor. Şu anda e, sizler de bu şekilde bunu takip edebilirsiniz. E, başka analiz yapacağım video yok şu anda. Sizlerin merak ettiği videolar varsa onları da atın. Hep beraber burada analizini yapalım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.